Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili iki bin yirmi üç bursluluk tayfam. Bugün itibariyle artık bursluluk sınavına hangi okulda gireceğinizin bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde açıklandı. Buradan giriyorsunuz, bursluluk sınavına hangi okulda, hangi sınıfta, hangi sırada gireceğinizi öğreniyorsunuz. Çıktı almanıza gerek yok. Şimdi size tek tek detayları anlatacağım. Bunun için meb nokta gov nokta tr adresine giriş yapıyoruz ve hemen aşağıda şurada sol alt tarafta sınavlar kısmının altında İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınavı giriş bilgisine tıklıyorsunuz ve buradan sonra tıkladığınızda karşınıza T C kimlik numaranız, doğum tarihiniz ve şuradaki güvenlik kodunu şuraya yazarak tamama bastığınızda karşınıza sınav giriş bilgileriniz yer alacak. Siz bunu bir kağıda not alabilirsiniz. Çıktı almanıza gerek yok. Bir kağıda yazın. Filanca okulu, filanca nolu sınıf, filanca nolu sıra diye bir kağıda not alıyorsunuz. Bu notla beraber sınava gireceğiniz okula gidiyorsunuz. Giriş belgeniz sıranızın üzerinde hazır olacak, sizi bekleyecek sevgili öğrencilerim. Sizin sadece buradan giriş bilginizi öğrenmeniz yeterli. Aman dikkat edin. Buradaki bilgileri iyi not edin. Şu sıkıntılar her sene yaşanıyor. Öğrencim gireceği okulu öğrenmiş. Filanca okulunda gireceğim, tamam. Ama okul bahçesine varıyor. Hangi sınıfta ve hangi sırada gireceğini bilmediği için orada bocalıyor. beş on dakika, on beş dakika, yirmi dakikalık bir stres yaşıyor. Bu stresi yaşamayın. Sınav sınıfınızı ve giriş sıranızı, sıra numaranızı da öğrenin, okula öyle gidin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.